Her güne bir Galatasaray videosu bırakmaya devam ediyoruz. Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep böyle gelin arkadaşlar, gelmenize ihtiyacımız var. Dünyanın en büyük takımlarından birinden bahsediyoruz. Her bir abonelik ve beğeni bir aylık kıymetli. Bundan bahsediyordum ama abonelikler azar azar geliyor. Şöyle o sağ alt köşedeki tuşu tıklamanıza ihtiyacımız var ki videolarımız dünyanın öbür ucunda yaşayan Galatasaraylıların da önüne düşsün. Şimdi bilgi toparlayabilmek çok güç arkadaşlar. Bunu ben baştan belirteyim. Bazı arkadaşlarımız diyor ki gazete haberlerini okuyorsunuz diye. Zaten onları da biz yapıyoruz. Yaptığımızdan dolayı tekrara mı düşüyoruz? Ama Galatasaray konuşmaktan da keyif alıyorum. Bu yüzden diyor ki sarı kırmızılı ekibe günden güne yer vermeye çalışıyorum. on üç Eylül transferin son günü olacak. Sarı kırmızılarda bir tadilata girecek. Yani en başında ifade ettiğim gibi kadro mimarlığı çok önemli. Bir sağ bek bir altı numarayla transferi kapatılması beklenilen Galatasaray'da durumlar değişti. Değişen durumlarda gelen teklifler oluyor. Çıkmak üzere oldu futbolcular derken bazılarından çıkamıyor. Buna benzer iki haberimiz var. Bir transfer haberimiz var. Ötesinde bir transfer gelişmesi daha var. Kaldı ki bir kenara not alın dediğim iki üç isim vardı. Bu isimlerden biri Rey Manaj, diğeri Yusuf Yazıcı ki anlaşma an meselesi ve bir diğer isim de Kim Min-jae arkadaşlar. Dediğim gibi not alın ki Kim Min-jae ile ilgili gelişmeler olabilir. Bilhassa Nilsson'dan çıkabildiği takdirde bu transferin gerçekleşmesi bekleniliyor. Galatasaray'da Okan Buruk'un istekleri belli. Yapılacak olan transferler bilhassa orta saha için ön alan baskısı yapabilsin. Yaşı yirmi yediyi geçmesin ve ötesinde bonservisiyle birlikte gelsin. Olmuyorsa da kiralık geliyorsa da satın alma opsiyonu mutlaka konulsun. Şimdi şuradan başlayalım. Bir fıstığa maça çıkmamıştı ama antrenmana çıkmaya başladı. Kerem daha önce de belirttiğim gibi koptu gidiyor. Sol bekte beklenen ayrılık gerçekleşmiyor. Köln'ün gitmemesinden dolayı rota ve durumlar değişmeye başladı. Galatasaray önce Şampiyonlar Ligi sonra da ÇİLEK transferini bitirecek. Bu ÇİLEK transferinin kim olduğunu öğrendim. Sizlere de aktaracağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Sarı Kırmızıların görüştüğü isimlere Şampiyonlar Ligi garantisi de veriyor. Bakın böyle de bir durum söz konusu. ÇİLEK transferi için görüşülen isim netleşti. Fakat bu konuda karşı tarafında inadının kırılması gerekiyor. Sarı Kırmızıların çalışmaları bu yönde hızlı bir şekilde devam ediyor. Peki neden Galatasaray bitiremiyor? Sebepleri var, mali sebepleri var. Şu ana kadar yaptığı transferlere baktığınız zaman epey bir para harcadı. Bilhassa adadan futbolcuyu çıkarabilmek güç. Alt ligde dahi olsa yirmi milyon eurodan kapılar açılıyor. Şimdi şöyle de bilgi vereyim. Fransa ikinci liginden futbolcu isteyen Trabzonspor altı milyon euro gibi bir rakamla karşılaştı. Bakın İlk değil, bir değil, ikinci ligden ilgilendi. Futbolcunun kulübüyle anlaşamıyor. Böyle sıkıntılar var. Yani rakamlar uçmuş gidiyor. Nereden nereye gidiyor? E, baktığınız zaman da eder mi? Bana kalırsa etmez. Bana kalırsa etmez. Dünya futbolu coştu, koptu. Rakamsal konularda kimin ne istediğini anlayabilmek zorlaştı. Hani sırf İngiltere'den çıkıyor veya Fransa'dan diye rakamlar onun üzerinde. Bakın yirmiyi buluyor, hatta deviriyor. Aynı şekilde İspanya, Almanya'da da böyle. Fakat futbolla ilgili olarak rakamların korkutucu olduğundan söz edebiliriz. Şimdi gelelim o Çilek transferine. Bu isim belli. Şimdi Yusuf Yazıcı'dan bahsetmiştim. Yazıcı ile ilgili anlaşmanın tamam olduğunu, sadece imza parası konusunda sıkıntılar olduğunu ve aynı şekilde e, menajerlik ücreti de var ki araya sıkıştırılmak isteniyor. Fakat Galatasaraylı taraftarların beklentileri daha fazla olduğundan ötürü şimdi onu biraz bekletecekler gibi. O konuyla ilgili etraflıca bilgim var ama biraz sarpa sarıyor. Bugün Galatasaray istesin Yusuf Yazıcı'ya imzayı attırır. Zaten futbolcu Türkiye'de eşi bir oyuncu ve Türkiye'de kalacaklar. Olmadı. Yurt dışından gelen teklifi değerlendirecek. Ama diğer taraftan Süper Lig'de isteyen başka takımlar var mı diye soracak olursanız büyükler arasında yok. Fakat Çilek transferiyle alakalı olarak Barcelona'nın Türk futbolcusu İlkay Gündoğan listenin başında yer alıyor. Galatasaray hala onu zorluyor. Çünkü Katar ekibinde bazı gelişmeler söz konusu oldu. Şimdi Galatasaray İlkay'ı bonservisiyle almak istemiyor ve Barcelona da İlkay'dan çıkmak zorunda kalacak. Sarı Kırmızılar da bu fırsatı değerlendirmek istiyor. Oyuncunun Galatasaraylı olması, sıcak bakması transferin önünü açmış durumda. Şimdi Lewandowski'yi göndermek istemiyorlar. Çünkü ondan yararlanıyorlar, ihtiyaçları var. Şimdi şunu sorabilirsiniz, Galatasaray niye hala bitiremedi madem bu transferle bu kadar uğraşıyor diye. Çünkü on milyon euro bonservisi var. Oyuncunun bonservisini eline almasını istiyor. Ağustos ayının sonuna doğru, yani bu ayın sonuna doğru bu iş netleşmiş olacak. Dediğim gibi Galatasaray'ın Çilek transferindeki liste başı isim İlkay Gündoğan. Hele ki Nico Vilda'yı da alırsalar kaçınılmaz bir son olacak ki. Bu arada Barcelona bir transfer yaptı ki hala onu kaydedemiyor. Böyle mali sıkıntıları var. Fair play'e takılmak istemiyorlar. Bazı oyunculardan istemeye istemeye çıkmak zorunda kalacak ki Galatasaray bu fırsatı bekliyor. Şimdi görüşülen başka isimler de var. Mesela Rabiot Galatasaray'ın son teklifini yapmıştı. Oyuncunun on milyon euro maaş beklentisi vardı. yedi milyon euro da imza parası ki çılgın bir rakam. on milyon değil, Galatasaray'ın verdiği rakam dokuz milyon euro maaş ki bunun zaten beş buçuğunu kendi ödeyecek. Ardı kalan fiyatları da sponsorlar eşliğinde ödeyecek ki sponsorlar da hazır, bunu belirteyim. Fakat bu parayı kendisine veren başka kulüp yok. Oyuncu da İngiltere'de kalmak istiyor. Liverpool pusuda yattı ama sarı kırmızıların teklifi daha cazip ve Arsenal'ı menajeri olan annesi servis edip duruyor. Ama üç haftadır ondan da haber çıkmadı. Fakat Oyuncuyla ilgili olarak şunu söyleyeyim. İlk etaptaki isteği İngiltere'de kalmak, rakamını bulduğu gibi gidecek ama olmadı. Şampiyonlar Ligi garantisiyle birlikte Galatasaray'ın teklifi hazır, kapısı açık ve transferde görüşmeleri devam ediyor. Annesi dediğim gibi oğlunun da isteğiyle birlikte önceliğini İngiltere'ye veriyor ama o beklediği rakamları bulamadığından dolayı olabilir mi? Olabilir. Dediğim gibi Galatasaray maaşının yarısını kendi verecek. Sponsorlar da bulduğundan dolayı transferi rahatlıkla gerçekleştirebilecek. Memphis Depay sarı kırmızılara önerilmişti ama hocanın istediği tarzda bir oyuncu değil. En azından yaş olarak değil, yani kanat olarak da önerildi ama futbolcunun asıl mevki santrafor ve bu transferde şu an için beklemeye alındı. İlgilenmiyorlar desek yeridir. Boupendza da aynı şekilde menajeri tarafından Galatasaray'a önerildi. O transferde masada duruyor. Hani bir çıkmaz olur, bir zorluk yaşanır, ihtiyaç halinde bir fırsat transferi yapamaz edemez derken bu isimlerden birini de kadrosuna katarsa şaşırma. Ve Zaha olayına gelelim. Tamamen kapandı mı? Hayır, kapanmadı. Leicester City'deki vergi yükümlülüklerinden dolayı problem çıktı ve oyuncu Galatasaray'la idmanlara çıkmaya başladı. Fakat olay kapanmış değil. Galatasaray maaşın tamamını vererek göndermek istemiyor. Leicester City'deki o vergi problemlerini aşabildiği takdirde transfer gerçekleşecek. Hem Zaha hem de Galatasaray bu transferi istiyor ama ortada mali durumlar var. Futbolcu paraya oynar. Zaha da yani ne kadar Galatasaray'la istenilmediğini bilse de önceliği para olduğundan dolayı şu an için yokuş yapıyor. Fakat çıkılacak olan bir transfer. Kerem için ise durum daha farklı arkadaşlar. Galatasaray Spartak Moskova'nın teklifini kabul etmişti. Kerem'in istediği rakam yukarı doğru çıkmaya başladı. Önce üç, sonrasında dört, hatta kulağıma gelen bilgi dört buçuk milyon euro ama ben yuvarlayarak dört diyorum. Ve Rus kulübü de fiyatını artırarak devam ediyor. Yani Kerem gidecek o rakamı bulmak üzere, aradığı rakamı bulmak üzere. Madem ben Rusya'ya gideceğim ki istemediği bir bölgeydi, o zaman paraya gideyim diyerek bu teklifini arttırıyor. İki taraflı teklifler artıyor ve bu transfer gerçekleşmek üzere. Köln'e gelelim. Parayı nasıl geçirecek diye Alman hükümetinin net tavrı vardı. Sonrasında bir yumuşama oldu demiştik. Sonrasında iş yine yokuşa doğru geldi ve Köln'ün gitme ihtimali azaldı. Galatasaray'ın gündeminde kiralık bir fırsat sol bek transferi olmaya başladı. Köln'ün gitmemesi Galatasaray için kötü olacak arkadaşlar. Keşke gitseydi, keşke Alman hükümet diplomasi devreye girmeseydi ama bir savaş ortamından dolayı Alman kökenli futbolcu Sparta Moskova'nın coşkulu teklifine evet diyemiyor. Aslında kendi gitmek istiyordu. Fakat Türk diplomasi nedeniyle şu anda Galatasaray'da kaldığını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.